Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yerinden çıkan ve oynayan, böyle lıngır lıngır oynayan prizleri nasıl sağlam ederiz? Ee, onunla ilgili bir video çekiyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Başlamadan önce elektriğin sigortasını indirirseniz daha sağlıklı olacak. Ee, tabii ben indirmedim ama e, elektrikten korkmuyorum desem yalan olur. O yüzden ben elektrikçi olduğum için bunun çözümünü biliyorum. Siz kesinlikle sigortayı indirin. İçindeki ortadaki vidasını söküyoruz prizin. Bazı prizler bu şekilde değil. Yanlardan kastırarak çıkartıyorsunuz ve bu içindekini kastırarak alıyorsunuz. Vidasız olanlar o şekilde. Vidalı olanları böyle alıyoruz. Ve sonra şu yanındaki vidaları söküyoruz. Bakın burada elektriğin olduğu yer. Burası da nötrün olduğu yer. Cansız uç. Burası da topraklama yeri. Şu an elektrik var. Siz sigortanın sigortanızı kesinlikle kapatıp müdahale edin. Bunu bu şekilde söküyoruz. Ve prizimizi dışarı alıyoruz. Dışarı olanlar için de gerek yok zaten. Şimdi gördüğünüz gibi buranın içine zaman doksan üç senesinde yapılan bir bina bu. Uyanık elektrikçi buraya kasa koymamış veya sonradan yapılmış işte. Artık niye kasası yok bilmiyorum. Ben böyle bir kasa daha önceden burada kasa olmadığını bildiğim için bir kasa temin ettim. Bu kasayı az geriden çek. Bu yanındaki şu plastikleri yanından alıyorum penseyle. Bunları aldım. Bunun aslında doğru işlemi buralar kırılıp bu kasa içine konulur. Kablolar içinden çıkarsa daha sağlıklı. Ama bu biraz daha profesyonel olaya baktığı için size bunun tarifini yapmayacağım. Size kolay kestirme olarak hani ne, e, yani bir nebze de faydalı olsun diye böyle bir şey tarif ediyorum. Bunu bu şekilde açtıktan sonra bize bunun dibi de lazım değil. Dibini de kırıp alıyoruz. Çünkü kabloyu geçireceğiz buradan. Ee, arkası önemli değil dedik. Ve şu yanları da aslında alabiliriz. Küçük bir kasa temin edebilseydik daha iyi olacaktı ama biz bunu temin edemediğimiz için bu geçmeli kasa. Bunu bulduk. Bununla çözüme gitmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi kasayı paramparça ettik. Sonra yan keskimiz göreve geçiyor. Kesiyoruz. Buradan da kesiyoruz. Buradaki gaye şu: klemensler otursun. Ve bu şekilde prizimizi içeriye koyuyoruz.
Tabii şu vidaları tamamen gevşetmemiz lazım. Gevşetmezsek içeriye kasayı koyamayız. Evet, kasamız içine geçti. Şimdi prizi de <clears throat> beraberinde oturtturup, evet, çok sıkı oldu. <clears throat> Vidaları sıkmaya bile gerek kalmadı. Bu vidalarını bu şekilde sıkıyoruz. Evet, bu iş bu kadar arkadaşlar. Ve prizimizin dışında yerine takıp vidasını sıkıyoruz. Burada çok önemli bir konudan da bilgi paylaşmak istiyorum. Evet, şu an bayağı sağlam oldu. Bu artık buradan çıkmaz. Bayanların ve <clears throat> çocukların olsun, erkeklerin olsun bu prizleri yanlış kullanmaları sebebiyle bunlar sürekli yerinden çıkma sorunları oluyor. Dur, dur. Şimdi fişimizi taktık. Kullandık. İşimiz bitti. Bu fişi çekeceksek bu fişi çekerken bu şekilde çekmiyoruz. Bu fişi şu şekilde destek veriyoruz. Parmaklarımızla prize destek uyguluyoruz. Çıkmasın yerinden. Şöyle yaptığınız zaman zaten rahat çıkacaktır. Ama bunu tutup böyle çekerseniz priz yerinden çıkar tabii ki. Sonuçta yanında iki tane yaprak tutuyor onları. İki tane dişli yaprak tutuyor. Çok büyük bir faydası yok. Çekerken ya burayı tutup böyle çekeceğiz ya da şu şekilde baş parmağı, işaret parmağınızı koyun. Diğer iki parmağınızı tutup çekin. Videomu beğendiyseniz bir beğeniyi hak ettim sanırım. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız bir sonraki videolardan da haberdar olursunuz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.